Kasten siz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnetini iç edemezsiniz, yok sayamazsınız. Kim sünnet-i Resulullah'ı yok sayıyorsa küfür hükmündedir. Ona tecdid-i iman, tecdid-i nikah gereklidir. İstedikleri kadar bana mail yazsınlar, istedikleri kadar beni eleştirsinler. Ömrümün sonuna kadar Cenab-ı Hak beni bu noktadan inşallah Rahman dua edin geri çevirmesin. Kimin ki yolu sünnet-i Resulullah'a uğramadı, vallahi de billahi de delalettedir. Kimin ki yolu Muhammed Mustafa'dan uğramadı, oradan geçmedi, onun sayesinden yürümedi, vallahi de billahi de marifetten uzaktır. Marifet, Muhammed Mustafa'nın kanatlarının altında öğrenilir. Marifet, Muhammed Mustafa'sız gönüle tecelli etmez. Marifet, kalbe Muhammed Mustafa ile iner. Muhammed Mustafa'sız bir marifet, marifet değildir. O şeytanın vesvesesidir. O şeytanın marifetidir. O deccaliyetin marifetidir. Marifet, Kur'an ve sünnete, Kur'an ve sünnetin özüdür. Kur'an ve sünnetin içidir. Kur'an ve sünnetin ahlakıdır, edebidir, hayasıdır, terbiyesidir. Kur'an ve sünnetin öz ilmidir. Sünnet-i Resulullah'sız bir marifet, marifet değildir. O şeytanın işidir. O yüzden kalbi manada yürümek isteyen kardeşler Muhammed Mustafa'nın o ince, o zarif, o naif, o tatlı, o baldan şerbet olan ilminden, feyzinden, aşkından içmek zorundadırlar. Siz zahiri olarak da Muhammed Mustafa'nın hadislerine ve sünnetlerine uyacaksınız. Batin olarak da uymak zorundasınız. Onun batini uygunluğu, onun haliyle hallenmektir. Marifetin özü odur. Eğer ki Muhammed Mustafa'yı göremiyorsanız, Muhammed Mustafa'yı zikrullah halakasında konuşamıyorsanız, Muhammed Mustafa ile rabıtanızda görüşemiyorsanız, Muhammed Mustafa elinizden tutup sizi bir yerlere götürmüyorsa, Muhammed Mustafa sizin dilinize, gönlünüze, kalbinize misafir olmuyorsa ve Muhammed Mustafa'yı görmeden eğer bir hafta geçiriyorsanız, eğer ki bir ay geçiriyorsanız, bir yıl geçiriyorsanız, bir gün geçiriyorsanız, eğer ki bir saat geçiriyorsanız, vallahi ahirette bunun çok çok pişmanlığını duyacaksınız.
Muhammed Mustafa'yı tanımayanlar, onu rüyasında görme, onu haliyle hallenme, onun kalbine tecelli etme, onun içinde içsel olarak muhabbetini kuramayanlar ne yazık ki bunu anlamaktan güçlük çekeceklerdir. Çünkü onlar şeytanın oyuncağıdır. Çünkü onlar Deccal'ın oyuncağıdır. Dini muhafaza eden, dini koruyan Allah'tır. Ama Allah dinini korurken, dinini muhafaza ederken Muhammed Mustafa'nın üzerinden dinini korur ve muhafaza eder. Allah öyle bir marifet ilmi koymuş, o ilmi öyle bir delillendirmiş, hüccetlendirmiş ki Muhammed Mustafa'yı bir delil, bir hüccet etmiş. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ağzından Allah buyurmuş. O hevayı hevesinden konuşmaz. Ey ahmak! Muhammed Mustafa ebediyen heva ve hevesten konuşmayacak. Rüyanda bir şey gördüyse Muhammed Mustafa'dan vallahi hakikattır, billahi hakikattır. Ve müjdeci rüyadır. Ve delilli rüyadır. Ve dünyada sana bir müjdedir. Ve sana ahirette de müjdedir. Eğer Muhammed Mustafa'yı zikir halakasında görüyorsan, konuşuyorsan, vallahi o marifetin tam ortasıdır. Muhammed Mustafa'sız bir marifetin düşünülmesi mümkün değildir. Muhammed Mustafa'sız bir kalbi ilmin düşünülmesi mümkün değildir. Ruhunu anlamak istiyorsan Muhammed Mustafa'ya bak. Kalbini anlamak istiyorsan Muhammed Mustafa'ya bak. Ayağının izini takip etmek istiyorsan, kendi ayağının nerede olduğunu kestirebilmek istiyorsan Muhammed Mustafa'ya bak. Sen o kalp denilen o deryaya girdiğin zaman sana orada Muhammed Mustafa lazım. Sana orada Muhammed Mustafa'nın varisi lazım. Sana orada peygamberlerin ayak izleri lazım. Çünkü o kalp denilen o engin yer, o kalp denilen sınırsız yerde Muhammed Mustafa'sız uçman, Muhammed Mustafa'sız yürümen, Muhammed Mustafa'sız anlaman, Muhammed Mustafa'sız nefes alman mümkün değildir. Ama insanlar bu kalbi ilimlere vakıf olmadıklarından, delalete ve sapkınlıklara uğradıklarından, şeytaniyete ve deccaliyete uğradıklarından, akıllarını, fikirlerini, kalplerini, vücutlarını, evlerini, barklarını, hayatlarını deccaliyete vakfettiklerinden dolayı bunu anlamaları mümkün değildir.
Kıymetli kardeşlerim, insanlar gelip geçecektir. Ama yollar duracaktır. Biz gelip geçeceğiz. Biz bu dünyadan yürüyüp gideceğiz. Hepimiz için ölüm vaki olacak. Hepimiz için bu dünya bir gün son bulacak. Hepimiz için. Hani demiş ya Cebrail aleyhisselam, ya Muhammed, ne kadar seversen sev bir gün ayrılacaksın. Ne kadar yaşarsan yaşa, bir gün bu dünyadan da ayrılacaksın. Ne kadar yaşarsanız yaşayın, bu dünyayı bırakıp gideceksiniz. Ne kadar kimi seviyorsanız sevin, bir gün ondan ayrılacaksınız bu dünya olarak. Eğer sevginiz hakiki ise, sevginiz kalbi ise, sevginiz manevi ise, sevginiz ayaklarınızın üzerine bastıysa, o zaman ayrılık yok, ahirette de berabersiniz. O zaman ayrılık yok, dünyada da berabersiniz. Kimi seviyorsanız dünyada da ahirette de berabersiniz. Bu sevdiğiniz her ne kim ise, her ne ise, evet Resulullah'ı seviyorsanız vallahi de billahi de dünyada da ahirette de berabersiniz. Evet, onu öylesine seviyorsanız vallahi gönlünüzün dibinde, elinizin dibinde, dizinizin dibinde göreceksiniz onu. Daha Allahümme salli ala seyyidina Muhammed derken göreceksiniz. Ve Allah'ın Resulünü seviyorsanız onun sünnet-i seniyesine bağlı kalacaksınız. Ve ne kadar bağlıysanız evet zikrullah'ta da göreceksiniz. O hiçbirinizi yalnız bırakmayacak. O Muhammed Mustafa ümmetine hep şefaatçi, hep hidayetine vesile, hep kurtulmasına vesile, hep duasına vesile, hep affına vesile, hep müşkülatlarına vesile olarak ebediyen, ebediyen ümmetin başında hazır ve nazır olacak. Onun vazifesi bitmedi. Nasıl ki yaratılmışların evveli, nasıl ki yaratılmışların evveli, nasıl ki Adem yaratılmazdan önce o daha peygamber idi, nasıl ki hiçbir şey yaratılmazdan önce o peygamber idi. Her şey son buluncaya kadar o yine peygamber olacak. Ve her şey yeniden yaratıldığında yeniden ilk önce o yaratılacak. Ve o yaratıldığında onu kimler seviyorsa, onu kimler kol kola onunla gezdiyse onun misafiri olacak, onun arkadaşı, onun dostu olacak. Evet, belki de bir Ebu Bekir olamayacağız. Belki de bir Ömer olamayacağız, Osman olamayacağız. Belki de Ali olamayacağız. Belki de Hasan ile Hüseyin olamayacağız. Evet, belki de sizler Hatice olamayacaksınız. Belki de Fatıma olamayacaksınız. Evet, belki de Zeynep olamayacaksınız. Belki de Selma olamayacaksınız.
Belki de Cüveyniye olamayacaksınız. Ama onu seviyorsanız onu göreceksiniz. Onu seviyorsanız onu hissedeceksiniz. Onu seviyorsanız çağlar ötesinden, 1400 yıl ötesinden ve onu hala da sevmeye gayret ediyorsanız ve az da olsa onun sünnetlerine bağlı kalıyorsanız ve az da olsa onun izine iz sürüyorsanız ve az da olsa onun kokusunu arzuluyorsanız, hissediyorsanız ve az da olsa bir kez gel gecemin gündüzü ol diyorsanız, bir kez gel kışımın baharı ol diyorsanız, bir kez gel karanlığımın güneşi ol diyorsanız merak etmeyin, o sizin yanınızda olacak. Garip kalabilirsiniz, kimsesiz kalabilirsiniz, yapayalnız kalabilirsiniz. Hiç kimseden hiçbir şey beklemeden Muhammed Mustafa'nın yolunda yürümeye gayret edin. Tek başınıza kalabilirsiniz. Etrafınıza hiç bakmayın. Siz doğru yolda yürüyorsanız, eğer ki gittiğiniz yol hakikat ise, eğer ki gittiğiniz yol doğru ise merak etmeyin. Bundan geri durmayın. Eleştirilebilirsiniz, yerilebilirsiniz, kötülenebilirsiniz. Sizi yerden yere vurmaya çalışanlar olabilir. Merak etmeyin. Yolunuz Kur'an ve sünnet ise, gittiğiniz istikamet Kur'an ve sünnet ise, yürüdüğünüz yol, aldığınız nefes, yediğiniz yemek, içtiğiniz su, Kur'an ve sünnet ise bahtiyar olun. O hazır ve nazır sizi bekleyecektir. Bahtiyar olun. O kollarını açıp sizi bekleyecektir. Bahtiyar olun. Siz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed derken o sizin başınızda okşayacaktır. Bahtiyar olun. Siz la ilahe illallah derken ve insanlar size deli derken, size atıp tutarken, size yanlış gözle bakarken, hanımlarınız sizden uzaklaşırken, anne babalarınız sizden uzaklaşırken, sülalede sanki virüslüymüş gibi size davranırlarken, sokaklarınızda, evlerinizde, apartmanlarınızda, iş yerlerinizde, işlerinizde, güçlerinizde hep o yalnızlığı hissederek de nefes alıp veriyorsanız merak etmeyin. Allah sizinle. Şüpheye düşmeyin. Resulullah sizinle. O garipler peygamberi, o kimsesizlerin kimsesi, o insanların terk ettiği din üzerine, insanların saymadığı kimselerin yanında merak etmeyin. O yüzden gönlünüzü Muhammed Mustafa'ya bağlayın. İçinizi Muhammed Mustafa ile doldurun. Evinizi Muhammed Mustafa ile doldurun. Kalbinizi Muhammed Mustafa ile doldurun. Attığınız adımı Muhammed Mustafa'ya göre atın. Yürüdüğünüz yolu Muhammed Mustafa'ya göre yürüyün. Aldığınız nefesi Muhammed Mustafa'ya göre alın.
Evet, Muhammed Mustafa'sız bir din, Muhammed Mustafa'sız bir yol, Muhammed Mustafa'sız bir iz yürünülmesi mümkün değildir. O neye nasıl inandıysa, o neyi nasıl yaptıysa, o nelere kızdıysa, o nelere sevindiyse, o nelere üzüldüyse, o neleri hoş gördüyse, o neleri tatlı gördüyse, o nelerle beslendiyse, evet onunla uymaya çalışın. Onun beslendiği gibi beslenin. Varsın insanlar size ne diyorlarsa desinler. Onun sevdiklerini sevin. Varsın insanlar ne diyorlarsa desinler. Dünya geçici, her şey kalıcı sanki burada. Sanki her şey kalıcı, siz geçicisiniz. Dünya geçici diyor, dünya kalıcı, biz geçiciyiz. Bırakın dünyada devamlı kalacak olanlar dünyayla ne kadar ilgileniyorlarsa ilgilensinler. Yani dünyayı sevme manasında diyorum. Bırakın dünyayı tapacak olanlar tapacaklar, şeytana